Bursaspor Kulübü'nün Türkiye'de bir döneme damga vurmuş, bir dönem hepimizi son derece sevince boğmuş, aralıklarla Türkiye gündeminden hiç düşmemiş, ancak son zamanlarda bazı yanlış adımlarla ayağı taşa takılmış, yine de kendini toparlayabilecek bir konuma gelmiş bir nüfusa sahiptir, bir kimliğe sahiptir. Bu kimliği ben 18 yaşında taşımaya başladım. Yani 43 yıldır bu kulübün aktif üyesi olarak görev yapmaktayım. Zaman zaman yaptığımız bu görev süresi içerisinde bazı arkadaşlar tarafından yanlış değerlendirmelere tabi tutulduk. Şimdi ukalalık olarak kabul etmeyin. Aslında saymam lazım. Sayın Ali Ay, Sayın Recep Bölükbaşı, Sayın Erkan Kamat, Sayın Kani Şen, Sayın Remzi Cinoğlu, Sayın Erkan Körüstan, Sayın Mesut Mestan, hepiniz hoş geldiniz demem lazım gerekirken Ata alan Üsküdar'ı geçti. Ama nihayetinde bizler hep birlikte burada bu görevi icra etmek için bulunuyoruz. Yine de kendilerine bugüne kadar yaptıkları hizmetten dolayı teşekkür ediyorum. Bunun dışında bugüne kadar özveriyle çalışan geçtiğimiz dönem Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ömer Faruk Banaz'a ve Yönetim Kurulu arkadaşlarına sonsuz teşekkür ediyorum. Bursaspor'un kimliğini, kart vizitini hiçbir zaman yere düşürmediler. Onlardan Allah razı olsun diyorum Sayın Başkan. Evet arkadaşlar, bu kısa pasajdan sonra gündem maddemize geçiyoruz. Gündem maddemizde saygı duruşu ve İstiklal Marşımız var. Bugüne kadar Bursaspor'da görev yapmış tüm başkan ve yöneticilerimize, ebediyete intikal eden yöneticilerimiz adına, Türk sporuna hizmeti geçen değerli şahsiyetler adına, Bursa'da Bursaspor'un kurucularından başlayıp bugüne kadar yönetim kurullarında bulunmuş, özveriyle çalışmış, ebediyete göç etmiş tüm arkadaşlarımızın adına, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal ve Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının adına hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ruhları şad olsun. Gündemimizin dördüncü maddesi.
Sayın Başkan, gündeme ilave var yalnız.
Evet, gündemimizin dördüncü maddesinde gündemin genel kurula sunulması diyoruz. Madde eklenmesiyle ilgili.
Evet, var bir tane. Kaç kişi katılım var onu bilmediğim için. 15. 15'i alabiliriz gündem.
Evet, Bursaspor Kulübü Olağanüstü Seçimli Genel Kurul Divan Başkanlığı'na Bursaspor Kulübü'nün 2 Temmuz 2023 tarihinde yapılan olağanüstü seçimli genel kurulda okunması için Bursaspor Tüzüğü'nün 26'ya 5 gündem maddesinde Genel Kural Divan Başkanı gündemi genel kurula açıklar. Genel kurula katılan üyelerin onda birinin gündeme madde eklenmesi yolundaki yazılı isteği halinde ilgili madde gündeme eklenir. Yazılıdır. Bu tüzük maddesine uygun olarak aşağıdaki önergenin gündeme alınmasını arz ve talep ederim. Önerge: 2 Temmuz 2023 tarihinde yapılan Bursaspor Kulübü'nün olağanüstü seçimli genel kurul üyelerine sunulan 1-1-23, 31-5-23 tarihlerini kapsayan Bilanço, gelir tablosu, faaliyet raporu ve ekleri denetim kurulu raporlarında devreden geçmiş dönemlerde ibra olmamış yönetim ve denetim kurulları ve ayrıca Bursaspor Kulübü'nün zarara uğratanların Bursaspor Tüzüğü'nün 59'a 3 harcama usulü ve sorumluluk bütçenin uygulanması ve yürütülmesinden yönetim kurulu sorumludur. Tüzük hükümlerine uymadan yapılan harcamalardan ve ödemelerden ilgililer müştereken ve müteselsilen sorumludurlar. Ödenen miktarı Bursaspor'a geri öderler maddesinde açıkça belirttiği üzere bu tüzük maddesine aykırı hareket edenlerin sorumlu tutulması için olağanüstü seçimli genel kurulda seçilen başkan ve yönetim kuruluna hukuki ve yasal yollardan Bursaspor Kulübü'nün tüm hak ve menfaatlerinin aranması, bu hususta kurullar kurulması, genel kuruldan yetki ve onay verilmesi için olağanüstü seçimli genel kurul divan başkanlığına verilen önergedir diyor. Şimdi bu öncelikle bu maddenin genel kurul
15.
maddesi haline gelmesiyle ilgili oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Zannedersem Recep Günay ve arkadaşları imzalı bu madde hakkında görüş beyan edecektir. O yüzden bu maddeyi
15 uygun bence. Evet.
gündemin 15. maddesi olarak gündeme eklenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Otomatikman gündemin 15. maddesi dilek ve temenniler şeklinde olan gündem maddesi 16, gündemin 16. maddesi de kapanış bölümü de 17. madde olarak değiştirilmiştir. 15. maddede geldiği zaman bunu şey yaparız.
Tamam. Tamam başkan.
Gündemin 5. maddesi Yönetim Kurulu faaliyet raporu ve mali raporların okunması. Yönetim Kurulu faaliyet raporunu ve mali raporu okumak üzere Mehmet Ufuk Bayrakçı davet ediyoruz. Burada mı arkadaşımız?
Geldi abi.
Tamam. Buyurun.
Değerli genel kurul üyeleri, 27 Şubat 2022 tarihinde toplanan olağanüstü genel kurulumuzun bize verdiği bu onurlu ve son derece zor görevi devraldığımız günden bu yana bir yıllık süreyi geride bıraktık. Görev yaptığımız süre içerisinde faaliyetlerimizi sizlere aktarmak ve mali konular hakkında bilgileri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Profesyonel A takım. Spor Toto 1. Lig 28. hafta Boluspor Bursaspor müsabakasından sonra teknik direktör Tamer Tuna ve ekibiyle yollarını ayıran kulübümüz, teknik direktör Mustafa Er ve ekibiyle anlaşma sağlamıştır. Daha önce çalışmalarına Vakıfköy Orhan Özselek tesislerimizde devam etmesi istenen profesyonel oyuncumuz Kubilay Sönmez tekrar A takım kadrosuna dahil edildi.
Kulübümüze daha önce uzun yıllar hizmet vermiş sağlık ekibimiz Doktor Müjdat Enginsu, Doktor Şafak Selimoğlu ve fizyoterapist Recep Lokmaoğlu ile anlaşma sağlandı. A takımımız sezon sonu 44 puan toplamasına rağmen 1 puan farkla ligi 16. sırada bitirerek bir alt lige düşmüştür. Sezon sonunda bir alt lige düşen takımımızda her türlü çabalarımıza rağmen 7 yerli oyuncumuz kendi istekleriyle kulübümüzden ayrılmıştır. Ayrıca 7 yabancı oyuncumuz da fesih haklarını kullanarak sözleşmelerini tek taraflı olarak feshetmişlerdir.